Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle Türkiye'nin yeryüzü şekillerine başlıyoruz. Türkiye'nin yeryüzü şekli belki de coğrafyanın en uzun konusu, en fazla sorunun geldiği yerlerden birisidir arkadaşlar. Yani burada sadece Türkiye'nin dağlarını, ovalarını, platolarını öğrenmeyeceğiz. Bu dağları, ovaları, platoları öğrenip Türkiye'nin beşeri coğrafyasına da uygulayacağız. Yani doğrudan 5 tane sorunun, yaklaşık olarak 4-5 tane sorunun, dolaylı olarak da yaklaşık 7-8 tane sorunun geldiği bir yerdir. Yani toplam 10 tane soruyu Türkiye'nin yeryüzü şekillerini bilerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Önemli bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin yeryüzü şekline girmeden önce Türkiye'nin geçmişten günümüze olaylarına bakacağız. Yani Türkiye'nin jeolojik zamanlarına bakacağız. Jeolojik zaman dediğimizde 4 tane zaman bizi karşılıyor. Birinci zamanımız Paleozoik, ikinci zamanımız Mezozoik, üçüncü jeolojik zaman Tersiyer, dördüncü jeolojik zaman ise Kuaterner'dir. Hocam birinci, ikinci zaman diye bilmemiz yeterli mi? Hayır. Bak ÖSYM 2023 yılında hangisi tersiyer zamanda diye sordu. Yani senin bunu tersiyer, kuaterner diye özellikle diğer ismini de bilmen lazım. Bakın birinci jeolojik zamanla başlayalım. Paleozoik. Paleo eski demektir. Eski zamanda oluşmuş demektir. En eski zaman Paleozoik'tir. Zaten Paleozoik, Mezozoik, Tersiyer, Kuaterner. Yani günümüze doğru ne yapıyoruz? Yaklaşıyoruz. Birinci jeolojik zaman yani Paleozoik zamanda Anadolu Pangea halindeydi. Anadolu diyorum, dünya Pangea halindeydi. Ne demek hocam Pangea? Dünyanın tek bir kıta halde olmasına Pangea deriz. Yani dünya tamamıyla nedir? Tek bir kıta haldeydi. Ve burada yani Paleozoik zaman deyince iki şeyi bil yeter. Başka hiçbir şeye gerek yok. İki tane şey. Nedir hocam bunlar? Bir, taş kömürü yatakları oluşması. Zonguldak ve çevresinde taş kömürü yataklarının oluşmasının temel sebebi birinci jeolojik zamandır. Hocam bizim ülkemizde özellikle taş kömürü yatakları çok sınırlı alanda var. Neden sadece Batı Karadeniz'de, Zonguldak çevresinde diye sorarsa ÖSYM, diyeceğiz ki ülkemizde Paleozoik zamandan kalma arazi az. O yüzden ülkemiz genç oluşumlu, eski zamandan kalma arazi az olduğu için taş kömürü yatakları azdır. İkinci bilmen gereken şey masif arazilerdir. Hocam masif araziler ne demek? Eski, sert, yaşlı kütlelere masif araziler deriz. Özellikle baktığımızda masif araziler eski serttir, kırılmaz kütlelerdir. Basınçlara karşı dayanıklı kütlelerdir. Peki masif arazilerde neler var? Bunlara bir bakalım. Bakın Paleozoik deyince iki şey bileceğiz. 1. Taş kömürü. 2. Masif arazi. Masif arazileri açıklıyoruz. 1.
Bunlar eski, sert, yaşlı arazilerdir. ÖSYM bunu sordu. Yaşlı sert araziler. Bunlar masif arazilerdir. Unutmayın. Hocam bir sert arazi ise, basınçlara karşı dayanıklıysa o zaman bunlar kırılmaz diyeceğiz. Kırılmayacağı için buralarda deprem riski azdır diyoruz. Buralarda volkanik araziler çok fazla görülmez diyoruz. Jeotermal enerji, sıcak su kaynakları, kaplıca kaynakları burada çok fazla görülmez. Lütfen unutmayalım. Yani sıcak su kaynaklarını, kaplıcayı, jeotermal enerjiyi ben masif arazide göremem. Çünkü bunlar eski, sert, yaşlı arazilerdir. Kırılmaz arazilerdir diyeceğiz. Peki masif araziler ülkemizde nerede var? Bakın bir Yıldız Dağları masifini görüyoruz burada. Birincisi Yıldız Dağları masifi. Diğer adı Istıranca. Bunu zaten kıvrımlı dağlarda göreceğiz. Yıldız Dağları, Istıranca. Yine Kaz Dağı masifi, Menteşe Saruhan masifini görüyoruz. Hocam dedik ki masif araziler kırılmaz. Masif arazilerde deprem, fay hattı görülmez. Ama istisnalar vardır. Menteşe Saruhan masifi o kadar basınca dayanamamıştır. Daha sonradan kırılmıştır diyeceğiz. Yani istisna olan yerlerde deprem olabilir. Mesela Menteşe Saruhan masifi sonradan kırıldığı için deprem görülebilir. Anamur masifi, Anamur Alanya masifini görüyoruz. Yine Mardin masifi ve yine Bitlis masifi. Bakın Bitlis masifi de basınçlara dayanamayıp kırılmış bir masiftir. Bitlis'te burada neyi görüyoruz? Volkanik araziyi vesaire görebiliriz. Deprem hatlarını görebiliriz. Daha sonra kırılmıştır. Tokat masifi. Tokat masifi de daha sonra kırılmış bir masiftir. Tam buradan Kuzey Anadolu fay hattı geçiyor arkadaşlar. O yüzden kırılmış bir masif olduğunu söyleyeceğiz. Kastamonu, Daday, Devrekani masifi. Bunları harita üzerinde bilmem lazım mı? Kesinlikle gerekiyor. Çünkü harita üzerinde bilirseniz çok daha önemli. ÖSYM haritalı da soruyor. Şurada bir Kırşehir masifini ve burada baktığımız zaman masif arazileri bu şekilde görüyoruz. Tekrar ediyorum. Masif arazilerin genel özellikleri eski sert yaşlı kütlelerdir. Deprem riskinin az olduğu kütlelerdir. Buralarda fay hattı çok görülmez. Jeotermal enerji çok görülmez. Ama istisnalar vardır. Menteşe Saruhan masifi sonradan kırılmıştır. Bitlis masifi, Tokat masifi gibi masif araziler sonradan kırılmıştır diyoruz. Birinci jeolojik zamanı bitirdik. Geldik ikinci jeolojik zamanı. Hocam birinci jeolojik zamanda dünya tek bir kıta haldeydi. Pangea kıtası. İkinci jeolojik zaman yani Mezozoik'te Pangea kıtası ikiye ayrıldı. Bir Gondwana, bir Laurasya. Bunu bilmene gerek yok. Bilmen gereken şey şu: Tetis Denizi.
Özellikle 2. jeolojik zamanda Anadolu Tetis Denizi ile kaplıydı ve Anadolu peneplen haldeydi. Peneplen ne demek? Yontuk düz demek. Yani akarsu aşındırmasının son safhası. Her taraf düzdür. İkinci jeolojik zamanda Anadolu tamamıyla peneplendi. Ama toptan yükselmeye başlayınca peneplenlik kayboldu. Mesela günümüzde peneplen arazi var mı? Yok Türkiye'de diyeceğiz. Ne zamanmış? İkinci jeolojik zamanda vardır diyoruz. Ve burada Tetis Denizi vardı. Şimdi arkadaşlar ÖSYM şöyle bir soru sordu. Dedi ki Toros Dağları'nın zirvelerinde çobanlık yapan birisi orada deniz canlılarına ait fosiller görmüştür. Ya ne alaka deniz canlılarına ait fosillerin Toros Dağları'nda görülmesi? Çünkü daha önceden orası Tetis Denizi ile kaplandı. Kıvrılmayla birlikte yükselince deniz canlıları da yükseklerde kaldı. Unutmayın. Özellikle bakın burada Toros Dağları'nın yükseklerinde ne vardır? Özellikle Tetis Denizi var. Mesela Tetis Denizi'nin ülkemizde kalıntısını 2. jeolojik zamanda değil de 3. jeolojik zamanda göreceğiz. Tetis Denizi'nin kalıntısına bağlı olarak tuz yatakları, ülkemizde jips yatakları, ülkemizde bor yataklarının olması 3. jeolojik zamandadır. Ve yine burada denizaltı volkanizması oluştu. Dinozorlar bu dönemde ortaya çıktı. Hocam niye Türkiye'de dinozorlar yok? Niye Türkiye'de dinozor fosilleri yok diye soran olursa niye yok? Çünkü Anadolu bu zamanda Tetis Denizi ile kaplıydı. Yani dinozorların yaşadığı dönemde Jura dönemi olarak geçiyor. Hatta burası Jurassic Park var ya, oradan hatırlarsınız. Jura dönemi, Mezozoik'in içerisinde Jura dönemi burası. Dinozorlar var ama bizim ülkemizde yoktu. Çünkü bizim ülkemiz Tetis Denizi ile kaplıydı. Hatta şöyle bir ilginç bilgi de vereyim. İkinci jeolojik zamanda Mezozoik'te Ankara'da deniz vardı arkadaşlar. Ama bilin ne yoktu? Ankara yoktu. Ama Ankara'da deniz vardı. Yani milyon milyon yıl önce Ankara'da denizde görmüşüz ama Ankara'yı görememişiz. Şimdi geliyoruz. Özellikle bakın 1 ve 2. jeolojik zamanda Türkiye ile ilgili çok bir şey söylemedim. Neden? Çünkü Türkiye genç oluşumlu arazi yapısına sahiptir. 3. ve 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. Oluşumunun tamamlaması 3 ve 4'tedir diyeceğiz. 3. jeolojik zaman tersiyer zamandır diyoruz. Tersiyer zaman ya da Neozoik denir. MEP kaynakları bunu nasıl kullanıyor? 3. ve 4. jeolojik zamana MEP kaynakları ne diyor? Seneozoik diyor. Tamam mı? Bak bunu unutmayın. 3. ve 4. jeolojik zaman. Yani Senozoik zaman deyince aklına ne gelecek? Hem 3. zaman hem de 4. zaman gelecek. 3. ve 4. jeolojik zamana Senozoik zaman deniyor arkadaşlar. MEP kaynakları bu şekilde alıyor. Unutma. Tamam mıdır?
Şimdi tersiyer zamanına baktığımızda burada çok çok önemli bir faaliyet oluşuyor. Alp Himalaya kıvrım sistemi, yani Alp Himalaya orojenezi oluşuyor. 2024 lisans KPSS sorusudur. Toros Dağları nasıl oluşmuş diye sordu. Alp Himalaya orojenezine bağlı olarak oluşmuştur. Alp Himalaya kıvrım sistemi ülkemizde Karadeniz'de Kuzey Anadolu dağlarını, Akdeniz'de ise Toros dağlarını oluşuyor. Yani basınçlar ülkemizde dağlık arazileri oluşturuyor diyeceğiz. Tamam mıdır? Kuzey Anadolu dağları ve Toroslar. Ve bakın ülkemizde petrol yatakları, tuz yatakları, linyit yatakları, doğalgaz yatakları, bor yatakları bu dönemde oluşmuştur. 2023 yılında ÖSYM buradaki linyiti sordu. Hangi dönem diye sormuştu. Tersiyer dönemi, unutmayın. Linyit, bor, tuz, baktığımızda doğalgaz yatakları bu dönemde oluşmuştur diyeceğiz ülkemizde. Ve yine özellikle dönemin sonunda Anadolu'nun toptan yükselmesi var. Hocam diyeceksiniz ki toptan yükselme 4. zamanda gerçekleşmedi mi? Evet, en fazla 4. zamanda ama 3. jeolojik zamanın sonunda yükselmeye başlıyoruz. 4'te bu devam ediyor ve toplam yükselmesi 4. zamandadır diyeceğiz. Burada bir epirojenez oluşuyor. Yine Toros Dağları'nda deniz fosilleri oluşuyor. Çünkü kıvrıldığımız için ne oluyor? Normalde deniz vardı ama kıvrılarak yükseldiğimiz için deniz canları yükseklere kadar çıkıyor diyeceğiz. Fay hatları oluşuyor. Ülkemizde 3 tane fay hattı var. Neydi bunlar? Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı ya da baktığımızda Batı Anadolu fay hattı. 3 ana fay hattımız hangi zamanda oluşuyormuş? 3. jeolojik zaman tersiyerde oluşuyor diyeceğiz. Ve yine <coughs> baktığımızda burada jips yatakları, tuzlu jips yatakları oluşuyor. Nerede bu? Sivas'ta. Çıkmış sınav sorusu. Aşağıdaki illerden hangisinde jipsli araziye rastlanır diye sordu ÖSYM. Cevap Sivas'tı. Sivas'taki jips yatakları ne zaman oluşmuş? Tersiyer zamanda oluşmuştur. Sakın unutma bunu. Peki hocam, ben burada Ege Denizi ile ilgili bir şey göremiyorum. Ege Denizi bu zaman var mıydı? Yoktu. Bak sakın unutma. Ege 3. jeolojik zamanda değil 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. 3. jeolojik zamanda Ege hala kara halindeydi. Ege Denizi çöktü. Biz buna şey deriz. Egeit karası çöktü. Egeit karası çökünce Ege Denizi oluştu diyeceğiz. Yani burada bunu görüyoruz. Bir ayrıntı bilgi daha vereyim. Hala burada İstanbul ve Çanakkale boğazları yoktu. Hala burada ne yok arkadaşlar? Ege Denizi yoktu. O yüzden Karadeniz'in herhangi bir denizle bağlantısı olmadığı için 3. jeolojik zamanda tersiyerde Karadeniz hala göl halindeydi. Unutma bunları da. Gelelim 4. jeolojik zamana. Kuaterner dediğimiz 4. jeolojik zaman ve bu zaman buzul öncesi ve buzul sonrası olmak üzere ikiye ayrılıyor. Özellikle buzul dönemleri var burada.
Buzul sonrası dönemlerinde günümüz iklimleri oluşuyor diyeceğiz. Ve günümüz iklimlerine bağlı olarak bitki örtüsü vesaire oluşuyor diyeceğiz. Ve Anadolu toptan yükselmeye devam ediyor. Peki Anadolu nasıl yükseliyor? Epirojenezle. Epirojenez dediğimiz şey şudur. Bir taraf alçalırken bir taraf yükseliyor. Hocam neresi yükseliyor? Doğu Anadolu bölgesi yükseliyor. Neresi alçalıyor? Ege bölgesi. İşte Ege karasının çökmesi burada ne oluşuyor? Ege Denizi oluşuyor. Ege Denizi'nin meydana gelmesi Ege karasının çökmesiyle oluşur. Ege karası çöktü. İstanbul ve Çanakkale boğazları açıldı. İstanbul ve Çanakkale boğazları açılınca Karadeniz'in Akdeniz'le bağlantısı oldu ve Karadeniz deniz özelliğini kazanmıştır. Bak sakın unutma, İstanbul Çanakkale boğazları da oluşmuştur. Sana hep şunu söylüyorum. Lütfen ama lütfen ezber yapma. Mantığını öğren. Ne dedik? Epirojenezde bir taraf alçalırsa bir taraf yükselir. Neresi yükseldi? Doğu Anadolu bölgesi. Neresi çöktü? Egeit karası. Egeit karası çökünce Ege Denizi oluştu. İstanbul Çanakkale boğazları oluştu ve Karadeniz Akdeniz'le ne yaptı? Birleşti ve deniz özelliğini kazandı. İlk insan ortaya çıktı, sıcaklık arttı ve günümüz iklim koşulları oluştu ve Kıbrıs adası Anadolu Yarımadası'ndan ayrıldı. Kıbrıs adası oluşmuştur diyoruz. Başka ne söyleyebiliriz? Mesela delta ovalarının oluşması yine bu dönemde, günümüz toprak tiplerinin birçoğunun oluşması bu dönemde diyeceğiz burada. 4 jeolojik zamanımızı bitirdik. Şimdi <laughs> gelelim Türkiye'nin yeryüzü şekillerinin genel özelliklerine. Türkiye 1. Dağlık ve engebeli ülkedir. 2. Ortalama yükseltisi fazladır. Niye fazlaydı? Çünkü biz 3'ün sonunda 4'te ne yaptık? Toptan yükseldik. Toptan yükseldiğimiz için ne oldu burada? Ortalama yükselti fazladır. Dağlık ve engebeli ülkeyiz. Türkiye batıdan doğuya doğru gidildikçe ortalama yükselti artar. Bak sakın unutma. Batıdan doğuya doğru gidildikçe ortalama yükselti arttığı için batıdan doğuya doğru gidildikçe göllerin yükseltisi de artar. Ovaların yükseltisi de artar. Aklında bulunsun. Yine yeryüzü şekilleri doğu batı yönlü uzanır. Hocam bizim ülkemizde yeryüzü şekilleri neden doğu batı yönlü uzanır? Çünkü sıkıştırmadan dolayı güney kuzey yönlü sıkıştırma var. Bakın hemen bakalım. Şimdi şurayı bir Türkiye olarak düşünün. Bizi buradan bir sıkıştırıyorlar. Bir de buradan sıkıştırıyorlar. Sıkışma nasıl? Kuzey güney yönlü. Dağlar nasıl uzanır? O yüzden doğu batı yönlü uzanır. Bu şekilde sıkıştırırsanız doğu batı yönlü bir uzamayı görürsünüz. Neden doğu batı yönlüymüş? Çünkü sıkışmadan dolayı. Yeryüzü şekillerine paralel olarak Türkiye'deki akarsular doğu batı yönlü akar. Türkiye'deki Özellikle baktığımızda ulaşımın büyük bir kısmı doğu-batı yönlüdür diyeceğiz. Niye hocam? Çünkü doğu-batı yönlü yeryüzü şekline paraleldir diyeceğiz. Kuzey-güney yönlü yeryüzü ulaşım yaparsam ne olur? Maliyeti fazla olur. Unutmayın bunu da. Yüksek ovalar, platolar vardır. Dağ sıraları geniş çöküntü ovalar oluşturur ve yüzey şekilleri kısa mesafede değişiklik gösterir. Ülkemiz Alp Himalaya kıvrım dağ sistemi üzerinde yer alır. Zaten bunu söylemiştik. Özellikle eğim ve yükselti oranı fazladır. Genellikle ovalarda ve düz alanlarda ne yapılır? Tarım yapılır. Türkiye dağlık olduğu için genellikle dağlık arazilerde tarım alanı dardır arkadaşlar. Ve tabii ki de makineleşme zordur diyeceğiz. Akarsu akış hızı fazladır. Çünkü eğimli araziden akan akarsuda akış hızı daha fazladır diyeceğiz. Hidroelektrik potansiyeli fazla. Akarsular denge profilinden uzak ve daha çok eğimli arazilerin olduğu V tipi vadi vardır. Bunların hepsini akarsular kısmında konuşacağız. Yine baktığımızda özellikle bakın haritadaki renkler. Bir fiziki haritasını aldınız. Bir fiziki haritasında kahverengi tonlar var, yeşil tonlar var. Baktığınızda işte sarı tonlar var. Hocam bu renkler neyi gösteriyor? Sakın unutma. Haritadaki renkler sadece ve sadece yükseltiyi gösterir. Başka hiçbir şeyi göstermez. Yükseltiyi. Kahverengi tonlar varsa, bakın şurada görüyoruz. Kahverengi tonlar varsa ortalama yükselti fazla. Yeşil tonlar varsa ortalama yükselti azdır diyeceğiz. O zaman Türkiye'de özellikle kahverengi tonlar doğuya doğru gidildikçe artar mı? Artar diyeceğiz. Yeşil tonlar batıya doğru gidildikçe artar mı? Artar. Neden hocam? Yükseltiden dolayı. Doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için kahverengi tonlar artar. Batıya doğru gidildikçe yükselti azaldığı için özellikle yeşil tonlar artar diyeceğiz. Unutmayın. Türkiye'deki kıyı ovaları daha çok yeşil tonladır. Sakın unutma. Türkiye'deki delta ovaları yeşil tonladır. Ama tektonik ovaların hepsi için bunu söyleyemem. Sadece delta ovaları için söylüyorum. Unutma. Ve yine baktığımızda bak mesela çıkmış sınav sorusu hazır aklıma geldi. Diyor ki bir fiziki haritasına bakılan Ayşe atıyorum. Bir fiziki haritasına bakıyor. Baktığı fiziki haritasında Pasinler Ovası'nın kahverengi renkle Çukurova'nın yeşil renkli olduğunu görüyor. Buna göre hangisini kesinlikle söyleyebilir? Yükseltileri farklıdır. Bu kadar arkadaşlar. ÖSYM çıkmış sınav sorusudur. Böyle soruları sorar, tamam mıdır? Bakın kıyı ovaları yeşil renk. İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu daha çok sarı ve turuncu. Doğu Anadolu ise kahverengidir diyeceğiz. Hocam ben bir fiziki haritaya baktığımda bir sürü renk varsa, yani renk çeşitliliği fazlaysa eğimli engebeli bir yerdir. Mesela Doğu Karadeniz bölgesinde renk çeşitliliği fazladır. Ama hocam İç Anadolu'da renk çeşitliliği fazla mıdır?
Hayır. Ya düz bir yerde sadece sarıyı görürsün. Ya da Güneydoğu Anadolu'da sadece sarıyı ya da turuncuyu görürsün. Ama Doğu Karadeniz'de özellikle deniz seviyesinden itibaren şurası 0 metre. 0 metreden itibaren yeşili görürsün, sarıyı görürsün, turuncuyu görürsün, açık kahveyi, koyu kahveyi görürsün. O zaman şunu da notların arasına al. Bir yerde eğim engebe ne kadar fazlaysa gördüğü renk sayısı da o kadar fazladır. Bir yer ne kadar düzse o kadar az renk görür. Bunu da unutma. <coughs> Şimdi gerçek alanla iz düşüm alan var. Gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki farkı belirleyen şey eğim engebedir. Doğu Karadeniz eğimli engebeli olduğu için gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki fark daha fazladır diyeceğiz. Unutmayın. Gerçek sıcaklık, indirgenmiş sıcaklık. ÖSYM burayı çok seviyor. Gerçek sıcaklık yükselti baz alınarak oluşturulmuş sıcaklıktır. İndirgenmiş sıcaklık deniz seviyesidir. 0 metredir, yükselti yoktur. O zaman bunu belirleyen tek şey yükselti. Bir yerde yükselti ne kadar fazlaysa, mesela Doğu Anadolu'da gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasında fark fazladır. Bir yerde yükselti ne kadar azsa, mesela Marmara, mesela Ege bölgesi, gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasında yükselti daha azdır diyeceğiz. Unutmayın. Gerçek uzunluk kuş uçum uzunluğu belirleyen eğim engebedir. Kıyılardaki gerçek uzunluğu belirleyen girinti çıkıntıdır. Ege bölgesi girinti çıkıntı olduğu için gerçek uzunluğuyla kuş uçum uzunluk arasındaki fark Ege'de en fazladır. Unutmayalım. Geldik. Ortalama yükselti fazla. Ortalama yükseltinin fazla olduğu yerlerde kahverengi tonlar vardır. Peki hocam ben bir yerde kahverengi ton görürsem ne yorum yapacağım? 1. Ortalama yükseltisi fazladır. 2. Sıcaklık ortalaması düşüktür. Çünkü yükseklere doğru çıktığın için sıcaklık ortalaması düşük, sıcaklık farkı yüksektir. Karasallığın şiddeti artar arkadaşlar. O yüzden sıcaklık farkı yüksektir. Bakın gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazladır diyeceğiz. Çünkü yükseklere çıkıyorum ben burada. Akarsu akış hızı fazla, aşındırma gücü fazla, akarsuyun hidroelektrik potansiyeli fazladır ve karın yerde kalma süresi uzundur. Mesela Doğu Anadolu bölgesi ortalama yükseltisi fazla olduğu için kar daha uzun süre yerde kalır ama Marmara Ege'de daha düşüktür diyeceğiz. Buna en güzel örnek de Doğu Anadolu bölgesidir diyoruz. Ve Türkiye arazisi dedik ki 3. ve 4. jeolojik zamanda oluşmuştur. Yani genç oluşumlu bir arazi yapısına sahiptir. Peki Türkiye genç oluşumlu bir arazi yapısına sahip olmasının kanıtları neydi? 3. ve 4. jeolojik zamanda gelişen her şey. Tamam mı? 3 ve 4'e ne dediysek hepsini genç oluşumlu alabilirsiniz. Türkiye'de lignit yataklarının olması, Akarsu aşındırmasının kuvvetli olması, baktığımızda platoların yaygın olması, toptan yükseldiğimiz için ya da mesela ülkemizde ulaşımın zor olması. Hocam ulaşım ne alaka, öyle bir şey demedik ki. Demeyin. Biz dağlık ve engebeli değil miyiz? Evet. O yüzden ulaşım zordur. Ya da mesela baktığımızda depremlerin sık yaşanması, ülkemizde jeotermal enerji kaynağının, kaplıca kaynağının olması ya da mesela akarsuların denge profilinden uzak olması, linyit yataklarının, tuz yataklarının, jips yataklarının olması, petrol yataklarının olması hepsi genç oluşumlu olmasına kanıttır. Yine akarsu akış hızının fazla olması, kısa mesafelerde yeryüzü şekline bağlı olarak bitki örtüsünün ve toprak örtüsünün farklılaşması. Bunlar Türkiye'nin neyle alakalı? Genç oluşumlu olmasıyla alakalı. Tekrar ediyorum. Genç oluşumlu dersek 3. ve 4. jeolojik zamanda neyi gördüysek genç oluşumun içerisinde alabiliriz. Bunu da dikkat etmekte fayda var. ÖSYM burayı sordu. Tekrardan sorabilir. Dikkat edelim. Ve geldik Türkiye'de iç kuvvetler kısmına arkadaşlar. Bir sonraki ders saatimizde Türkiye'deki iç kuvvetler kısmıyla dersimize devam edeceğiz.